Tanrım, bugüne kadar senden hiçbir şey istemedim. Yalvarıyorum Arjun'umu bana geri ver.
Ve Tanrım, bana Arjun'un çektiği çileye dayanabilmem için güç ver.
Sen burada ne yapıyorsun? Arjun'umu benden çalmadın mı sen? Şimdi Tanrı'dan başka bir isteğin mi var?
Manav Deşmukh. Şu an ailesiyle birlikte Mumbai'de yaşıyor. Ve onu avcumuza düşürdüğümüzde bize istediğimiz kadar dolar yağdırabilir. Bu fotoğrafı Vishnu'ya gönderin.
Ben her şeyi ayarladım. Sen rahat ol, tamam mı?
Dinle oğlum. Annen de seni çok özledi.
Anneme benim de onu özlediğimi söyle.
Baş Tacım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal yedi'de.